Hadi yavrum.
Keman alın oradan kalmasın.
İçeri.
Ya sabır ya. Hamal yok burada.
Ya abim ayırabiliyor normalde şoförle hamalı ama bu ara biraz depresif.
Ben şoför de değilim. Otelciyim.
Tamam anladım, otelcisin.
Barımız da var bizim.
Hadi ya. Demek barcısın da.
Bir de balık toptancısıyım. Sabahları halden alır kasabada satarım. Organik ürünler falan da var.
Kaç iş yapıyorsun sen?
Kaç tane bulursam.
E okul?
Bodrum Lisesi.
Lise mi? Ben seni daha büyük zannediyordum.
2-3 yıl ara verdim ben.
Neden?
Öyle gerekti.
Cenk. <laughs> Alo? Alo Cenk? Alo? Gül Hanım siz misiniz? Ben Cenk'e provalara gelemeyeceğimi söylemiştim ama o söylemedi mi size? Aha. Maalesef. Ailevi diyelim. Her şey için teşekkürler. Şuna bak ya. Bir sesim bile duymuyor. Direkt annesine vermiş telefonu.
Keman alın.
Teşekkürler. Bizim tesisatçı Çetin abi var. Hemen az ileride dükkanı. İsterseniz arayayım hemen.
İyi olur vallahi.
Kelebek. Ya çekiç var mı sende?
Arabada bir takım çantası vardı. Bekle.
Sağ ol, getiririm hemen.
Tamam. Çetin abi. Gel abi gel. Hoş geldin. Çetin abi.
Sorun neydi beyim?
Ya ev, tuvalet taşmış her yer.
Hallederiz.
Ben gideyim o zaman.
E git o zaman. Nasıl olsa daha çok sık görüşeceğiz. Sen Faryalı'nın kardeşisin değil mi?
Abim benim, tanır mısınız?
Sen ona Evren Bey geldi de. Yarın sana uğrayacakmış de. O sana anlatır. Tamam koçum. Hadi bakalım.
Kemal! Kelebek! Kelebek dur! Kelebek! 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 Kemanım kırılmış mı?
Ama al dedim sana onu oradan.
Hayvan gibi gidiyorsun. İnsan bir bakar ya. Allah cezanı versin.
Ne yapıyorsun?
Ya kırılmış gitmiş işte senin yüzünden. Bir bakar insan, bir bakar.
Ya ben ne yaptım?
Hayatımı mahvettin, daha ne yapacaksın? Ya başka kemanım yok benim, anladın mı? Yok.
Dur ya, niye çalıyorsun sen el alemin portakallarını? Ha, hadi çalıyorsun, benim başıma niye bela alıyorsun sen?
Çalmıyorum. O benim ağacım. Yıllar önce ben oraya bir çekirdek gömmüştüm, ondan çıktı. Ayrıca onların toprağını suyunu kullanıyor ama gönlü bende. Reçel, organik yağ, iyi para ediyor.
Ne?
Reçel yapıyorum bunlardan ben.
Ne yaparsan yap, bana ne ya?
Kaba mısın sen ya?
Hırsız değilim en azından senin gibi.
Kaç kere söyleyeceğim ya, çalmıyorum. Hem sen nereden bileceksin ki şehir çocuğu? Hatırlıyorum ben seni ya. Sen şu uzayları falan arkadaşsın.
Ne uzaymış ya? Değilim ben onların arkadaşı falan.
Tabii tabii. Her yaz cuppa cuppa takılmıyor muydunuz? Ama sizin yeriniz uzaktaydı buraya.
Sen nereden biliyorsun ya?
Garsonum ben, sizin orada çalışıyordum part time.
Lan yavaş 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 yavaş! Manyak mısın sen?
Ne var?
Ne oluyor be deli, ne bu halin?
Oğlum senin havan kime?
Asıl sen ne ayaksın lan?
İnsene bir aşağı sen.
Ya durun bir dakika. Hop hop hop.
Bak birader, esnaf adamım, benim başımı belaya sokma.
Kelebek bir dur.
Ne var çabuk söyle.
Aşağı iniyorsan beni de atar mısın diyecektim.
Ne durduruyorsun 10 saat? Bin hadi. Artist.
Hayvan herif.
Ne oluyor ya? Ne biçim davranıyorsun?
Saatlerdir bunlarla uğraşıyorum. Antin kuntin tipler.
Ne işin var onlarla?
Buraya taşınıyorlarmış. Havaalanından aldım.
Yok, onlar taşınmaz buralara. Oğlanı tanıyorum ben. Çok zenginler.
Yok be, zengin falan değiller. Dökülüyor evleri. Neyse abim tanıyormuş adamı. Gideyim soracağım.
Araba burada mı kalacak?
Yusuf gelip alacak birazdan. Sen nereden buldun bu ateşi hemen?
Ne ben bulacağım ya?
Bulmuşsun işte. Huyundur zaten bu senin. Nerede acayip bir model var çekersin.
Senin canın ne sıktı bu kadar ya? Doğru düzgün anlatsana bana.
Ya bu salağın bir kız kardeşi var.
Ee?
Abuk subuk sinir etti beni. Yok arkadaş, iyilik falan da yaramıyor. Güzel güzel konuşuyoruz. Bak dedim, bu kemanı bu arabanın üzerine koyma. Koymuş, nereden bileyim, ben de bastım gittim.
Ne dedi sana?
Salak kendi bırakıyor, aklı bir karış havada. Manitası var herhalde bunun. Telefon çalınca deli deli hallenmeler, aklını yitirmeler. Sonra kemanı kırınca ayı, öküz biz oluyoruz.
Ha sen kızı beğendin.
Ya ne beğeneceğim Aslı, laf çıkarma.
Ben malımı bilmez miyim? Sen bayağı kızın manitası olmasına bozulmuşsun.
Yuh! Buraya nasıl geldik hiç anlamıyorum.
Tecrübe diyelim. Kaç yıllık kelebek mesaimiz var.
Sen oğlanı mı beğendin?
Saçmalama.
O yüzden mi yanında dolaştırıyorsun dere tepe ha?
Kelebek.
Ne kelebek, ne tutturmuşsunuz bir kelebek, vır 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 vır.
Biz galaksi değiştirdik Susu. Açsam da Alara'nın galaksisinden burası çekmez.
Alara Hanım, sofra hazır.
Maşallah. Bana mı taşıtıyorsun bunları?
Ver abi.
Bırak, bırak. Vermesi daha zor.
Sen iyi misin abi?
Bu ne lan?
Keman.
Ne geziyor burada?
Bir arkadaşım benim yüzümden kırıldı.
İyi Süha'ya götür yapsın.
Zehirsin vallahi abi, ben bunu neden daha önce düşünemedim?
Isırgan getirdim.
İşim var Aslım.
Canım çıktı ayıklayana kadar ya.
Günaydın Asım abi. Minekop var mı abi? Bu ara onu çok soruyorlar.
Va ama sana vermem.
Hoppala.
Niye üzüyorsun oğlum sen benim kızım?
Ne yapmışım abi ben Aslı? Aslı benim canım ciğerim.
Isırgan sever diye götürdüm, yüzüne bile bakmadı diyor.
Ah be abi çat kapı geldi. Ben nereden bileyim ki? Söz abi ben bu akşam onun hepsini yiyeceğim.
Ha şöyle, ye oğlum ye. Birbirinizin emeğine saygılı olun. Bak, o da çırpınıp duruyor.
Tamam abi.
Bu batıklar ne iş? Gelip yerleşmişler mahalleye.
Sen nereden duydun abi?
Duymayan mı var oğlum? Herkes onları konuşuyor. Allah kimseyi attan indirip eşeğe bindirmez.
Amin. Abi bir kasa daha versene.
Tamam.
Sonra görüşürüz abi rastgele.
Görüşürüz.
Kafamı kırmaya mı geldin?
Yok. Ben de unutmuşsun da lazım olur diye.
Nereden buldun sen beni?
Ya yürüyüşe çıkıyordum. Aklıma geldi. Sen de sabahları balıkçıları karşılıyorum demiştin bana. Evet, sabahın köründe çekiçle yürüyen bir kız. Biraz tuhaf görünüyor olabilirim.
Keman'a üzüldün değil mi? Kötü oldu o iş.
Sadece kemana değil. İstanbul'da da kafamı karıştıran şeyler var diye. Ya ben gece düşündüm. Sana haksızlık ettim diye kızdım kendime. Akışlar işte. Bazen tersine akıyor bir şeyler. Kusura bakma demek istedim. Ağır konuştum birazcık.
Ya yok canım ne olacak? Hem ben ayıları severim aslında.
Versene bir ucunu bana.
Yok canım saçmalama çok ağır.
Ya ver. Bakma sen benim çıt kırıldım durduğuma. Biz kemancılar her sabah 125 şınav çekeriz.
Ya hadi bakalım. İlk kez biri bana yardım ediyor. Genelde ben yardım ederim.
Her şeyin bir ilki var. Demek ki sen de beni bekliyormuşsun.
Hop, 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 hop. Ben alayım artık. E ben bırakayım seni eve geri.
Yok ya sen git. Ben biraz denizi seyredeceğim. Bu mevsim ilk defa geliyorum Bodrum'a.
Peki görüşürüz.
Görüşürüz.
Su.
Ben de sana bakıyordum.
Bana mı bakıyordun?
Ya aklıma bir şey geldi de. Buraların iş bitiricisi sen olduğuna göre sana bir sorayım dedim.
Esnafa da mı? Sor bakalım çözeriz.
Burada özel yuva kreş falan bir şey vardır değil mi illaki?
Var, var tabii, olma mı?
Bir görüşsem diyorum. Çocukların müzik öğretmenliği falan. Belki ihtiyaçları vardır.
Olur. Ya ben senin iş aradığını bilsem. Oho! Ama bugün cumartesi kapalı. Kimse yoktur. Biz seninle hafta içi okul çıkışından sonra gidelim olur mu?
Ya süpersin sen.
Ya aslında ben de sana gelecektim. Bu akşam buraya bizim bara uğrar mısın?
Çıkamam ki ben.
Ya yarım saat olsa gelsen çok hoşuna gidecek bir şey var.
Neymiş o?
Sürpriz.
Yok kelebe, gerçekten çıkamam ben ya.
Hadi ama kırma beni.
Tamam annemle konuşurum, bakarız.
Süper. Ara ama haber ver. Da gerçi nasıl arayacağım? Telefonun yok ki.
Hakikaten ya biz niye almadık ki telefonları? Yaz hadi çaldır beni.
Telefonum bir model yükseldi şu an. Evet.
552.
Sureti değil Aslı gelmiş. Ne haber kız?
Ne o?
Boş ver bir şey değil.
Hediye. Kime? Suya keman mı aldın?
Yok be kızım, nerede eskisini tamir et.
Tamir ettin.
Yani evet.
Ve ona hediye paketi yapıyorsun. İyice pırpırlandın kelebek.
Ne alakası var Aslı?
Bu işler hep alakasız olur zaten, takılma.
Çıkıyorum ben. Bir hava alıp geleyim, tamam?
Tamam canım, geç kalma. Öyle saatlerce de yürüme deli deli.
Tamam.
Ben de erken yatacağım zaten, uykum var. Abin nerede?
Divanında avare avare sırıtıyor.
Hallettin mi tesisatçıyı?
Evet hallettim.
Nasıl geçti ırgatlık?
Şekil 1A'da görüldüğü gibi.
Bir şeyler ısmarlarsın artık. Çıkmak istersen dışarılardayım.
Uykum var.
Of Aslı ya. Atmayacaktın işte. Ne oluyor bana ya? Ne oluyor?